Efendim, Türkiye'de birçok sorun var, birçok problem var. Onlardan bir tanesi malumunuz E Y T. Nedir E Y T? Emek, emeklilikte yaşa takılanlar haliyle uzun bir zamandır çözüm bekliyorlar. Şimdi arkadaşımız Sait Topçu'ya gidelim. Kendisinin değerli bir konu var. Bu hususu konuşacaklar. Hemen sözü Sait'e bırakalım.
Emeklilikte yaşa takılanlar yıllardır mücadelesini sürdürüyor. Emekli olacakları günü bekliyorlar. Elbette bu noktada çalışmaları da tüm hızıyla devam ediyorlar. Destek bekliyorlar. Son olarak Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Başkanı Sayın e, Gönül Boran Özüpak muhalefete çağrıda bulunmuştu. Tabii çok sıcak bir gelişme bu. Önümüzdeki süreçte ne tür hamleler yapacaklar, bunları konuşacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim şimdi muhalefete bir çağrıda bulundunuz. Daha önceden muhalefetten böyle bir destek geleceğini biliyor muydunuz? Böyle bir çağrı yaparken neler düşündünüz ve bundan sonraki süreçte destek geleceğini düşünüyor musunuz?
Evet. Bütün muhalefet partileri bizim haklılığımıza inanıp ve çözüm önerileriyle bizlere yaklaşan ve her alanda, her yerde haklılığımızı dile getirenler. Bu çağrıyla istedik ki çözüm önerileri var olan bir muhalefet partisiyle birlikte hükümetimize de asla bir e, muhalif topluluk değiliz. İstiyoruz ki hükümetimiz de bu çağrının içerisinde olup bizim de çözüm önerilerimiz var deyip de böyle bir çağrıyla karşılıklı birlikte yürütebileceğimiz bir sonuca ulaşmak istiyoruz. Bu çağrımız da bu sebeple.
Evet. Şimdi e, ele, çok sık eleştiriyor, eleştiriliyorsunuz aslında.
Evet, evet.
E, bu yaşta emekli olunur mu? E, bu yaşta emekli olup ne yapacaksınız? Çalışmayayım ben para, para alayım düşüncesindesiniz gibisinden eleştiriler yapılıyor. Şimdi bu noktada evet. sizin açıklamalarınız var.
Evet.
Bunları biliyoruz. Bunlara ne cevap veriyorsunuz?
Evet. Biz kesinlikle erken emeklilik peşinde olanlar değiliz. Bütçeye yük getirenler değiliz. Bu algılarla hep üzerimize geliniyor ama biz diyoruz ki bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi anayasal hakkımız olan çalışma hayatımızda ve yaşamımızı şekillendiren bir kanunla kanunun elimizden alınması, aleyhte geriye işletilerek, bakın burası çok önemli. Hukukun eşitlik ilkesine aykırılık var. Ee, amacımız da bu hukuksuzluğun giderilmesi ve bizim bizimle birlikte aynı şartlara sahip olanların emekli olup da bizlere iki ila on yedi yıl üçüncü bir şartı getiren yaş haddinin eklenmesini biz hukuksuzluk olarak görüyoruz. Mücadelemiz kesinlikle bu anlamda hakkın haklıya iadesi mücadelesi. Asla erken emeklilik değil ve geldiğimiz süreçte de bu aleyhte işletilmesi bizlere öyle büyük mağduriyetler yaşattı ki elli yaşındayız, işsiziz, çocuklarımıza harçlık veremez durumdayız. İşe gidip de iş arama sürecimizde hayır sizin yaşınız tutmuyor deniliyor.
Hem kamusal alanda hem özel işverenin iş, e, işçi aradığı süreçte yaş haddi otuz beş kırkı geçmiyor. Biz elli yaşındayız. Ne yapacağız?
Şu anda e, sayı verebiliyor musunuz? Kaç bin kişi ya da milyon mu e, emekli, erken yaşta emeklilik bekleyen?
Evet. Evet. Sayımız en son e, bizim çalışma arkadaşımız Özgür Erdursun sosyal güvenlik uzmanıyla yaptığımız çalışmada beş milyon iki yüz bin kişi kadar. Bu bin dokuz yüz doksan dokuz öncesine giren, kapsayan, emeklilikte yaşa takılanlar da zaten bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe girişleri kapsıyor. Burada e, bu sayımızın gerçekten bu mudur e, cevabını da biz defalarca Çalışma Bakanlığımızdan sayımız kaçtır dedik. Mecliste milletvekillerimiz soru önergeleri verdi ama maalesef e, cevapsız kaldı. Yine çalışmamızı Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yayınladığı yayınlar doğrultusunda belirledik. Aşağı yukarıda rakamımız bu civarda.
Evet. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Aslında bu farklı bir konu ama emeklilerle alakalı.
Evet.
Şu an emekli olup da çalışan kişi de az değil. Siz emekli olduğunuz zaman kanun çıktığında çalışmayı bırakacak mısınız?
Evet.
Ne kadar maaş alacaksınız?
Biz kesinlikle e, sistemden, çalışma hayatından planlarımızı gerçekleştirebilmek adına kimimiz köyümüze gideceğiz, kimimiz çocuğumuzu evlendireceğiz. Bu yaşam boyunca bizim kendimizi organize ettiğimiz bir süreç. Ama gel gör ki şu an emeklilerin hali de ortada. Niye derseniz aylık bağlanma oranları iki bin sekiz yılında beş bin beş yüz on sayılı yasayla değiştirildi. üç kademeye ayrıldı hesaplanma şekli, yüzde yetmişlerden yüzde kırk beş, yüzde yirmi sekizlere kadar düştü ve bugün bağlanacak maaş ne kadar biliyor musunuz? Sayın Cumhurbaşkanımız bunu en düşük maaş olarak bin beş yüzle pandemi öncesinde sabitledi. O süre zarfında bizim alacağımız rakamlar, bu da lütfen gerçekten çok önemli, bizim ve geleceğimiz çocuklarımızın geleceğe güvenle bakabilmesi adına bin lira bin beş yüz lira arasında maaş bağlanıyor. İstenilen beş bin prim günü ama biz yedi bin olmuşuz, on bin olmuşuz. Reva mıdır? Yani sosyal yardım niteliğinde bağlanacak bir maaşla sizin bin beş yüz lirayla çalışabilmeniz, ki zaten sorunumuz iş bulamayışımız. Geride de bir genç nüfusumuz var biliyorsunuz, sayısı her geçen gün artan ve bununla bin beş yüz liraya biz her defasında soruyoruz. Bizim yerimize siz geçinin bu bin beş yüz lirayla. Biliyorsunuz yine Sayın Cumhurbaşkanımız çift dikiş yapacaklar dediler ama biz diyoruz ki asgari ücretin iki bin üç yüz lira olduğu bir dönemde bin beş yüz lirayla geçinmek mümkün değil.
Zaten günümüzde dört bin lira maaş alanlar da hali ortada.
Hala, yani dört bin lirayı ya şu an çalışandan çok çok az insan alabiliyordur bu dört bin lira ücreti.
Çoğumuz yüzde yetmiş beş, yüzde seksenimiz asgari ücretle çalışıyoruz Türkiye'mizde ve ne kadar acıdır ki böyle bir rakamın altında siz yirmi sekiz otuz yıl karşılığında bin beş yüz lira alacaksınız. Ben bir canlı yayın programına katıldım ve bunu çalışma arkadaşımızın e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun uygulama sitesinden çıkarıp da bugün bağlanacak maaşın göstergesini sundum. yedi bin iki yüz küsür günü var ve alacağı maaş bin beş yüz seksen dört lira.
Evet, Gönül Hanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Sayın Cumhurbaşkanımıza her defasında seslendik, bizi bizden dinleyin istedik. Defalarca makamına e, randevu talebim oldu. Ayrıca bireysel olarak bir mektupla talep ettim fakat bir cevap gelmiyor. E, gelsin istiyoruz, bizi bizden dinlesin istiyoruz. Bütün muhalefet partisi haklılığımıza evet derken inanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız da bizden dinledikten sonrasına E, gerekli kararı verecektir olumlu yönde. Teşekkür ederim.
Şunu da sormak istiyorum. Bunun bir siyaset malzemesi haline getirileceğini düşünüyor musunuz?
Aslında e, emeklilikte yaşa takılanlar Türkiye'nin çok büyük bir mağduriyeti. Herkes artık hakkım diyor. Biz siyasilere, siyasetçilere malzeme olmak istemiyoruz. Biz sorunumuzu çözme, çözülmesini istiyoruz. Mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Ama maalesef ki her seçim döneminde siyasi partilerin seçim beyannamelerinde yer alıyoruz. Önümüzde bir genel seçim, erken ya da iki bin yirmi üç olağan seçim olabilir. İstiyoruz ki bu süre zarfından evvel bir çözüm yolu üretilsin. Fakat tabii ki e, hala mı bir çözüm üretilmedi? Biz de muhalefete çağrımızla, hükümetimize çağrımızla neyin ne olabileceğini artık anlayabilip karar verebilecek en olgun yaşta insanlarız, elli yaşında olup. Bizler de vatandaşlık görevimizi yerine getirirken bunun bizi gören, bizi anlayan, bizi dinleyenlerle yol alacağı söylemimiz de her daim geçerlidir.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak'la birlikte süreci konuştuk. Elbette genç nüfus artıyor. Ee, emeklilik bekleyen vatandaşlar da büyük bir umut besliyorlar. Çünkü iş bulmakta zorlanıyorlar. Ee, ki Özüpak'ın daha önceki açıklamalarında şu aslında altı çizilmesi gereken bir cümleydi. İşveren yaşlısın diyor, devlet e, gençsin, çalışabilirsin diyor. İşte bu arada kalmış onlar. Alacakları emekli maaşı da bin iki yüz bin beş yüz lira arasında bir rakam. Elbette onların geçinmelerine katkı sağlayacak, onları e, biraz bir nebze olsun rahatlatacak bir rakam ama elbette çalışmadan da onların geçinmesi mümkün değil. Bu süreçte aslında muhalefet partilerinden bir destek bekliyorlar. Önümüzdeki süreçte gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz diyelim ve sözü tekrar sizlere bırakalım.